Minecraft'tan herkese merhaba. Issız Ada'daki maceramıza devam ediyoruz. Geçen bölümümüzde ölmüştük. Hatırlarsanız işte dungeon'ın, zindanın içindeki spawner'ı görmediğimiz için ben o zindanın içine düştüm ve iskeletler tarafından öldürüldüm. Spawner, yani yakınında siz olduğunuz zaman sanırım bir 6 blok kadar bir menzili vardı. İşte o menzilin içinde olduğunuz zaman sürekli artık neyin spawner'ıysa ondan doğuran bir ufak blok, ama en tehlikelilerinden birine düştük. O da iskelet spawner'ıydı, okçu spawner'ı. Maalesef orada öldük ama maceramız devam ediyor. Ben şu iki fidanımı dikeyim. Aslında yan yana dikmek pek iyi değil. Şöyle. Bunu da buraya. Ağaçlar birbirine giriyor. Pek iyi olmuyor. Acaba elma falan düşer mi diye artık umudumuz buna kaldı. Envanterimizde toprak falan varsa şu bölümü büyütmeye çalışacağım ben ama ben ilk önce kumları bir ayıklayayım. Adayı yer su seviyesine indirip alanı genişletiyorum. Buraya da müsait olduğum zaman bir ev yapacağım. Arkadaşlar ben bu haritadan bahsetmek istiyorum biraz. Haritada biraz şu kısma doğru giderseniz ileride bir ana kara parçası bulabiliyorsunuz. Hani tümden de tek bir adadan oluşmuş bir harita değil ama oyunun amacı hayatta kalmak. Bu ıssız adanın üzerinde hayatta kalabilmek. O yüzden oraya gitmenin hiçbir anlamı yok. Yani normalde zaten öyle bir şey oynamak istesem Survival, Minecraft'ın kendi survival'ını oynardım. Yani bu haritayı oynamaya gerek yok. Bu da böyle de bir deneme yani. Bu adanın üstünde biraz daha zorlayıcı bir macera.
Çünkü yani oradan malzeme getirip işte hayvan öldürüp yiyecek bulduktan sonra hiçbir kıymeti yok. Biraz da kendimizi zorlayıp neler yapabileceğimizi görmek için iyi bir fırsat. Şurası, ben şuraları alayım. Bir taraftan da toprağımızı genişletmiş oluruz. Ağaçların bulunduğu yerdeki toprağımızı, ama burayı aşmamamız lazım. Şöyle taşımızı alalım. Şurayı kapatalım. Bir ağaç daha büyümüş. İlk bölümde oldukça endişelenmiştim ben burada acaba ağaç çıkmayacak mı falan diye. Ama ikinci bölümde çok hızlı bir biçimde büyüdü ağaçlar. Bu arada ben şu hızlı bir biçimde tahtaya çevireyim ben bunları. Tahta yönünden sıkıntımız yok. Biraz çubuk yapalım. Şöyle fazladan fazladan çubuğumuz olsun. Acayip bir ses geldi oradan. Neyse, yapmam gereken bir şey daha vardı benim, onu da yapayım. Toprağımızı genişletelim. Şurada kemiğimiz vardı. Bunu bone meal ile çevireyim ben. Bone meal yani kemik tozu çimenleri anında büyütebiliyor. Bu ne işimize yarayacak derseniz, bu sayede ne yapacağız? İçinden buğday tohumu çıkar mı diye bakıyoruz. Çıkarsa da onu yetiştireceğiz. Ne oldu? Bir tane çıktı. Hiç yoktan iyidir.
Bir tane tohumumuz var. Hala bir tane. <laughs> Havada kararmak üzere herhalde. Çiçek açmış. Çiçek pek işimize yaramıyor ama görüntü olarak güzel oldu. Kara hindiba ile lale herhalde. Evet. Şunu bu gece umarım örümcek çıkacak. Artık örümcek diye diye dilimde tüy bitti ama henüz gelen giden yok. Şöyle bir olayı ufaktan şurada bir kapı yapayım ben. Ne olur ne olmaz. Geçen bölümde hatırlarsanız örümcek dalmıştı. Örümcek dedim pardon. Okçu dalmıştı. Öyle bir şeyin önüne geçmek için şöyle yapalım. Şurayı da tabi Nasrettin Hoca'nın türbesi gibi kapısı kilitli, üstü açık olmasın. Aynı şekilde burası gayet güzel. Şu bir tane şeker kamışımızı da dikelim. Bugün bir şey çıkmayacak galiba. Özellikle ağaçların dışında hiçbir şeyi ben ışıklandırmadım ama çıkmıyor. Biraz el aleti yapayım ben. Bu şurada yapalım da. İki tane taştan kazmamız oldu. Bir tane de tahta kazmamız var. Bunlar yeter sanırım. Yapacağımız kazı için.
Ne oluyor? Şuranın altında hatırlarsanız zindan var. İskelet spawner var. Aslında bu taş kazma, tahta kazma oldukça yavaş kazıyor ama elimde varken tükensin diye ben bunu kullanıyorum. Bundan sonra hep taştan yapacağız aletlerimizi. Bir şöyle katımıza bakalım. Henüz 48. kattayız. Oldukça yukarıdayız. Ben aşağıya bakayım acaba zindanı geçtik mi diye. Galiba geçmişiz. Artık döne döne kazma mesaisine tekrardan girişebiliriz. Yakında bir yerlerde yalnız okçu. Evet. Şunu hemen kapatalım. Biraz daha geçmemiz gerekiyor sanırım. Meşaleyi şuraya alalım. Şöyle yaparsak galiba zindanın tam bir kare yanında, bir blok yanındayız. Yapacağımız herhangi yanlış bir şeyde tekrar zindana dalabiliriz. Olamaz. Ha, pardon. Bir anda içeriye düştük zannettim. Yani zindanı açtık zannettim. Şöyle. Burayı ben tekrardan doldurayım. Şu, artık tahta kazmamızı da, evet, tahta kazmamızdan kurtulduk. Karanlık oldu.
Bu oyunda oldukça fazla spawner var. Özellikle şu terk edilmiş madenlerde falan da spawner vardı. Zombi spawner olursa biraz daha kolay. Ayrıca onu alıp bir yere tuzak sistemi kurarak işte sürekli zombi doğurmasını sağlayarak işte düşürdükleri item eşyalardan, nesnelerden faydalanabiliyorsunuz. Ama bizim şimdilik hayatımızı sürdürmek gibi daha zorlu amaçlarımız var. Çakıl bulduk. Çakılı çok seviyoruz. 22. kat. Şuraya bir meşale dağıtacağım. Aslında yukarıya bir gidip örümcek çıkmış mı diye bakmak istiyorum. Çünkü örümceklere her zamankinden daha çok muhtacız. İki tane ip bulmamız lazım olta yapmak için. Yoksa ağacın insafına kalacağız. Birkaç elma düşerse falan diye bekleyeceğiz. Başka şansımız kalmıyor. Bugün de aksi gibi çıkmayacakları tuttu herhalde. Şu nedir? Okçu. Maalesef. Okçu bizi oradan oklayabiliyor mu acaba? Ben de onu merak ettim. Bir deneme yapalım. Şeyin arkasından, şeker kamışlarının arkasından bizi oklayamıyor. Bu da ilginç. Evet, oklayabiliyormuş. Ben fazla uğraşmadan O zaman ben ev yapmaya girişeyim buraya. Ufacık bir ev yeter bize. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle. Burayı ne yapalım? Şu kumlarla toprağımızı biraz genişletelim. Bakın burada anafor gibi bir şeyler var. Suyu içine doğru çekiyor. Evet. Şöyle şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birer kare daha genişletirsek uygun olacak. Evimizin yeri hazır. Ayrıca şuraya gayet güzel oldu. Dilersek bu kara parçasını daha da 2, 3, 4, 5, 6, 7 daha da genişletebiliriz. Dilediğimiz gibi. Sınırlarımız böyle. Ondan sonra şimdilik ben o zaman bu bölümü burada bitirmek istiyorum. Bakalım nasıl bir ev yapacağız. Nasıl bir evimiz olacak. Ben bu arada farklı tasarımlarda düşüneyim. Hani geçen bölümde gene böyle bir şey yapmıştık ama bu bölümde farklı ne yapabilirim onu düşüneyim ben.
Siz de evi nasıl yapmam gerektiği konusunda yorum atarsanız sevinirim. Fikirlerinize ihtiyacım var. Videoyu burada bitirirken hepinize iyi günler diliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.